Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi TCG Anadolu amfibi hücum gemimiz deniz kuvvetlerine törenle teslim edildi. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemize böyle bir gemi elbette şarttı. Geminin deniz kuvvetlerine teslimi ülkemizde olduğu gibi dış basında da büyük yankı uyandırdı. Ben de bu videoda TCG Anadolu'nun dış basındaki haberlerinden bahsedeceğim. Hepinize iyi seyirler. TCG Anadolu'ya en çok ilgi duyan ve en çok haber yapan ülke hiç şaşırmayacağınız üzere Yunanistan oldu. Yunanistan gazetesiyle, televizyonuyla, internet sitesiyle TCG Anadolu'nun tüm detaylarını en az bizim basın kadar takip etti. Yunanistan sadece TCG Anadolu'ya değil, tüm yerli savunma sanayimizi büyük bir ilgi ve endişe ile takip ediyor aslında. Fakat endişe edecek bir şey yok. Türkiye tarihte olduğu güçlü konumuna geri dönüyor sadece. Fransa'nın en önemli gazetelerinden Le Figaro, TCG Anadolu'ya sayfasında yer verdi. Ayrıca gazetede NATO üyesi olan Türkiye, özellikle Ankara'nın gururu haline gelen SİHA'larının başarısıyla son yıllarda savunma sanayisini önemli ölçüde ilerletti yorumunu da yaptı. Dubai'den İngilizce yayın yapan Gulf News gazetesi, TCG Anadolu için drone yeteneklerini gözler önüne seriyor dedi. Haberde Türkiye helikopterlere ek olarak insansız hava muharebe araçlarını da konuşlandırmayı planlıyor ifadelerine yer verdi. Merkezi Brüksel'de olan İngilizce yayın yapan Belçika haber sitesi Brüksel Times, Türkiye'nin ilk muharip drone taşıyıcısı hizmete girdi başlığını attı. TCG Anadolu'nun Bayraktar TB3 ve Kızıl Elma insansız hava araçları ile Hürjet hafif savaş uçağına ev sahipliği yapacağını da ayrıca belirtti. Londra merkezli Middle East Eye haber sitesi, Türkiye en büyük savaş gemisini denize indirdi başlığını attı. Ankara, bölgede daha fazla güç yansıtmayı hedeflediğinden TCG Anadolu'yu Türk donanması için ezber bozan olarak nitelendiriyor dedi.
İrlanda merkezli The Irish Times gazetesi, Türkiye bölgesel liderliği pekiştirmek için ilk uçak gemisini kullanıma sundu başlığını attı. Ukrayna yayın organı Pravda ise Türkiye en büyük savaş gemisini devreye soktu. Dünyanın ilk drone gemisi başlığını atmayı seçti. Gördüğünüz gibi yeni gözdemiz TCG Anadolu sadece bizim değil tüm dünyanın yakın takibinde. Çünkü eğer TCG Anadolu yapıldıysa Mavi Vatan, Akdeniz'deki doğalgaz ve uluslararası operasyonel faaliyetlerde ayakları daha sağlam basan bir Türkiye var artık. TCG Anadolu ile ilgili birkaç video yapmayı daha düşünüyorum. Lütfen takipte kalın.